Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik, kolay kahvaltı tarifim var. Bir tane tost ekmeği kullanıyoruz. Ekmeğimizi önce şöyle ikiye kesiyoruz. Sonrasında 2 tane yumurtayı karıştırma kabımıza kırıyoruz. Üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Çok azıcık tuz ilave ediyorum. Yumurtayı bir güzel karıştırıyorum. Çok azıcık bir tereyağı atalım ve tereyağımızı eritelim. Yumurtaları tavama ilave ediyorum. Ardından ekmeklerimi ilave ediyorum. Hemen çeviriyorum diğer tarafını. Diğer ekmeğimi de aynı şekilde hemen çeviriyorum. Şöyle ekmeğimi ters çeviriyorum. Yumurtamız güzelce kızarmış. Sonrasında şöyle geriye katlıyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde katlıyorum. Üzerine ince dilimlemiş olduğum kaşar peynirini ilave ediyorum. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Dilediğiniz malzemelerle. Sosis ilave ediyorum. Ve diğer katını şöyle üzerine getiriyorum. Tavada yumurtalı tostum servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.